Evet arkadaşlar, bugün ben de şu an ne olduğunu bilmediğim bir oyunda başlıyoruz. Bakalım bu neymiş? Bu oyun neymiş? Durun bir. Bu oyun neymiş? Bir bakalım. Aa, gaz diyor. Gazı köklüyorum. Herhalde sollama oyunu. Ha, sollayacağız. Dikkatli bir şekilde. Yok, yarış oyunu aynen. Bu yarış oyunuydu galiba. Evet, yarış oyunu. Allah Allah. Adamları solluyoruz. Solluyoruz, hadi bak. Şunları nasıl sollayacağız aga? İşte, ah, ah, çok dikkatli. Hop, hadi hadi. Yes, kazandık. Yes. Durun arkadaşlar, çok ufak bir sorun oluşmuştur. Çok ufak ama mini minnacık bir sorun oluşmuştur. Çok ufak bir sorun oluştu. Çok ufak bir sorun oluştu. Şimdi devam ediyoruz. Yarışmış şimdi. Hadi başlıyoruz. Hop, yarıştayız. Herkes birbirini sollamak için yer arıyor. Ben de şu, Allah, ad-, adam sollayacak. Adam sollayacak vallahi. Şu, dur şu adam. Şu adamı da solladım şimdi. Otobüsü nasıl geçeceğim? En önemlisi o. Otobüsü şöyle bir solladım abi. Şimdi şu tıra bir vurmam gerekiyor. Hadi hadi, hayır hayır hayır. Vurdum, tamam. Adam yeri çıkar. Yes. Kazandık kazandık kazandık. Tamam, devam ediyoruz. Uf. Dört tane aracı sollamamızı istiyor bizden. Tamam oldukça. Hop, ikincisi. Üçüncüsünü şurada sollayacağım. Hop. Şuradan dördüncüyü solluyorum ve görev tamam. Ama yarış hala devam ediyor. Bas bas bas. Şu adam, şu adam. Hadi devam ediyoruz. Bas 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 bas. Ve bam. Yedi sollama yaptık. Yedi sollama. Oo, bu sefer polis var. Polisten kaçacağız. Oo, güzel. Güzel, dur dur. Polisten kaçmamız gerek. Hop, tamam, polis solladık. O da bizi sollayacaktır. Hadi kat, bas bas bas. Allah Allah, ne yapıyorsunuz polis bey? Polis bey. Polis bey ne yapıyorsunuz ya? Ayıp oluyor polis bey. Polis bey. Polis bey. Polis bey. Polis bey. Bak. Polis bey. Hayır, kaybediyoruz. Yes, kazandık. Uh, son anda bak. Ha, yine dört tane yıldız elde edeceğiz bu sefer. Yıldızı nasıl elde edeceğimizi bilmiyorum. Hop.
Allah. Adamı ezdik tam. Yani adam bizi ezdi daha doğrusu ama. Neyse bas gaza. Hadi. Hadi koçum bas. Bas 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 bas. Sen de otobüs bir git. Ay şuradaki yıldızları toplayacakmışız. Öyle desene ya. Allah Allah. Ben de yıldız nasıl toplayacağız diyorum. Sallama yaparak mı toplayacağız diyorum ya Allah. Hop şuradan alamadık. Hadi. Hadi abi yarış yeri bitiyor. Bitirem yapamadık. Yapamadık be. Tekrar yapacağız. Huh, hazırım. Hmm. Hazırım hadi. İlk yıldız orada. Gördüm ilk yıldızı. Al şuradan yıldızı, tamam. Tamam, tamam. İkincisi orada. Aldım. Aldım. Onu alamadım. Şunu kaçıramam. Kaçıramam. Kaçırdım ama. Dur. Geriye döneceğiz artık. Şurada bir tane tik yıldız var. Yes. Ay, failed mı? Ama ya. Bir tanesini kaçırdım diye. Haksızlık. İleride. İkisi de o. İki tane orada. <gasps> Bir tane orada. Dur. Bir tane daha kaçırdım. Hadi hadi ne olur. Hadi. İki. Hayır hayır olmadı. Dur. Oh. Bunu çabuk. Orada da var. Tamam. Tamam. Bu bölümü. Hadi al şunu al. Al, aldım. Hatta beşinci yok. Beşinci alamadım. Tamam, zorlamaya gerek yok. Ve bam, görev başarılı. Şimdi elmas toplayacağız. Galiba. Oo, süremiz var. Allah. Kaç hadi hadi. Al, al, al şunları. Hadi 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 süre bitiyor. Toplayabildiğimiz kadar elmas toplayacağız galiba. yirmi beş. Hadi. Hadi hadi. Hadi. otuz üç tane. Oh, otuz üç tane elmas topladık. Tamam. Acil hadi. Hadi abi koş. Ya koşma hadi hızlan hadi hadi. Hop Allah. Kaç kaç kaç. Süremiz bitiyor. Fulle gazı yüz altmış ile gidiyoruz. Hadi. Bam. Yes. Yes yes. Şimdi ne yapacağız? Ay yarış. Yarıştayız. O güzel.
Geçtik adamı, tamam. Ha şunu biz üçümüz yapıyoruz. Dur hadi. Hızlan. An kolluyorum şu an. Ah, yapamadık. Dur aga, basacağız direkt. Bas hadi hadi. Dur, hızlı bir şekilde bunların önüne geçmem gerek. Yok yok, başaramayacağız. Arkadan geleceğim ama yine başaramadık ama bu çok zor. Aha. Yok, yine önümdeler. Ya burayı başaramayacağız ya. Başaramayacağız burayı. Dur, yeni bir araba alalım. Çok mantıklı. Evet, çok mantıklı. Yeni bir... Çok mantıklı. Oo, Dino bize yeterli. Tamam. A- alabiliriz bu Dino'yu. Hadi bas. Dino. Oo, bunun hızı çok fazla. Evet. Eşyası tek şey bu arabaymış. Tamam. Evet hadi. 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 Kaç. Ah, yine olmadı. Ya o kadar Dino arabasını aldık. Hadi. Ya hadi. Oh, tamam, birinciyiz. Açık ara birinciyiz. Onlar orada kendilerini bulsunlar. Ah, bu benim yavaşlamama sebep oldu bu araç. Şuradaki araç. Hadi vur. Hadi. Ay ne vurması, kafam karıştı. Hadi. Bam, yes. Yes. Ha, beş tane sollama. Tamam, yaparız. Sollamalar çok kolay. Buradan basıyoruz. Hop dur. Dur. İlk adamımızı solluyoruz. Buradan ikinciyi solluyoruz. Buradan üçüncüyü solladık. Hadi. Dört. Hop.
Hop. Ben herkesi sollarım. Anladınız mı? Oba! Aa, yine polisten kaçma diyorsun. Hop, artık o yavaş arabam yok. Yeni arabam var. Hop. Hoşça kal. Poliscik. Dinozor, dinozor, dinosaurumla ben gidiyorum. Hoşça kal poliscik. Hop. Hadi. Başarıyla tamamlıyoruz. Polisten de kaçıyoruz. Yes. Her şeyde çok başarılıyım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.